Yangınlarla mücadelede 15 gün geride kaldı. Köyceğiz için nefesler tutulmuşken Manavgat'tan yine yangın haberi geldi. Aynı saatlerde Burdur'da da alevlerle savaş vardı. Alevlerin Muğla'da en çok zarar verdiği noktalardan Köyceğiz hala yanıyor. Bölgede ekipler aralıksız mesaide ama arazi şartları ve hava koşulları mücadeleyi zorluyor. Köyceğiz'de Çöğmen Yaylası ile Çiçekbaba Dağı arasında sık ağaçlarla sarılı vadi ekip ve araç geçişine izin vermiyor. Bölgeye karadan ulaşım neredeyse imkansız. Kara ekipleri yol açarak ilerliyor. Havadan müdahale edilen bölgede alevler Denizli Beyağaç'a 5 kilometre yaklaşmış durumda.
Geniş alanda etkili olan Köyceğiz orman yangını alınan tedbirlerle yerleşim yerlerine tehdidini artık ortadan kaldırdık.
Burdur'da da ekipler seferber oldu. Bucak'ta ormanlık alan tutuştu. Alevler Özkaraseki mahallesine sıçrayınca evler tahliye edildi. Bucak yangınının külleri Antalya'ya ulaşmışken kötü haber geldi. 10 gün boyunca yanan Manavgat yine alevlere teslim oldu. Ekipler havadan ve karadan müdahaleyi sürdürürken yangın yerleşim yerlerini tehdit etmeye başladı.
Oo, alev, alev, alev.
Biz çok yandık. Bunlar da aynı ateşte yansınlar. Başka bir şey demem.
Ekipler dünse Bodrum için seferberdi. Gümüşlük'le birlikte 5 mahalleyi birbirine bağlayan makilik alanda çıktı yangın. Rüzgar kuvvetliydi. Dakikalar içinde alevler yayıldı. Alevler yerleşim yerlerini de tehdit etti. Sadece itfaiye ve orman ekipleri değil, gönüllüler de koştu yangınla mücadeleye. Su, çimento kamyonları, vinçler alevlere su bıraktı. Gönüllüler koştururken emniyete bağlı tomalar yine görev başındaydı. Hava müdahalesi ise çok güçlüydü. İspanya ve Rusya'ya ait iki uçak, jandarma komutanlığına bağlı 4 Sikorsky helikopter, Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait bir helikopter saatlerce gökyüzünde mesaideydi.
Bravo.
Hava karardığında nöbeti gece görüşlü 4 Sikorsky helikopter devraldı. Alevler gece yarısı yerleşim yerlerine 50 metre kala kontrol altına alındı. Soğutma çalışmaları sabaha kadar sürdü.